Yepyeni bir maceraya atılıyor Rafadan Tayfa efendim Kapadokya. Dün galası yapıldı. TRT ortak yapımcılığında yapımcımız ve yönetmenimiz İsmail Fidan yine muhteşem bir işe imzasını attı. Rafadan Tayfa ekibi komple burada. Hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı olsun Rafadan Tayfa Kapadokya.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten dün mükemmel bir gala oldu. Fragmanımızı ilk paylaştığımız günden itibaren tüm Türkiye bizle birlikte geri sayıma başladı.
Aynen öyle.
Müthiş bir heyecan vardı. Biz efsane geri dönüyor dediğimizde tabii herkes Rafadan Tayfa efsanesinin döndüğünü düşünüyordu. Ama biz bir taraftan da Anka Kuşu efsanesi de geliyor dedik ve Anka Kuşu efsanesini bu çömlek Alişan abi filmin en önemli merkezinde bulunuyor materyali ve kırılmayan çömlek hiçbir zaman kırılmıyor ve Anka kuşu gibi ne zaman ne kadar ümitsiz olsak da küllerimizden yeniden doğacağımızın mesajını aman Allah.
Materyali. İlk günden itibaren TRT Çocuk'ta gösterilmeye başladıktan itibaren çocukların sevgilisi oldu bu grup.